Sinirlendiniz, kızdınız ama <laughs> biraz yumuşatalım isterseniz. Geçtiğimiz günlerde Hürriyet Gazetesi'nde bir haber çıktı. Oldukça ilginçti. Yani hemen akıllara sizin son kitabınız isimlerin İbranileştirilmesindeki bir pasajı hatırlattı doğrusu. Sanki sizi <laughs> haklı çıkarmak istercesine Mazhar Alanson, şarkıcı Mazhar Alanson Umre'ye gidiyormuş. Ve Umre'ye giderken de şöyle bir beyanı var. Fransa'nın Cannes şehri nasıl ki festival olduğu zaman dolup taşıyorsa Ramazan'da da Mekke ve Medine'ye gidilir. İmkanları olanlar için hoş bir ibadet yeri şeklinde bir açıklaması var. 4 kez gitmiş Umre'ye, bu yılda gidecekmiş. Böyle bir açıklama var. Sizin isimlerin İbranileştirmesi kitabınızda da burayı bir festival olarak gördüklerini söylüyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Doğrusu yani Umre bir festival mi? Nasıl görüyorlar? Bir de neden böyle Mazhar Alanson sürekli Umre'ye gitme ihtiyacı hisseder? Çok mu Umre'de kendisini iyi hissediyor? Tabii bu onun bileceği bir şey ama doğrusu sizin kitapla da çakışınca ilginç geldi bana. Ne diyeceksiniz?
Efendim bakın, bu Cuma gününe ait Hürriyet gazetesinde iki tane beni teyit eden haber var.
Evet.
Biri, öbürü de Ali Taran.
Öbürü ne hocam? Hangisi? Ha Ali Taran mı? Ha evet.
Karısı boşuyor tarikata girdiği için. Ha, ben ne diyorum? Bu tarikatların çoğunda Sabataistler vardır. Ben ne diyorum? Alanson, son soyadı bizde yoktur. Samuelson'dur, bunlar vardır. Ben ne diyorum kitaplarımda? Kitaplarımı okusunlar. Eşleri Suden veya Sudan hanımefendi tarikat mensubudur.
Cerrahi olduklarını açıkladılar onlar.
Ha, hepsi öyle. Bu da Özbek. Bu tarikatların altında İbraniyeti bulursunuz. Birinci nokta budur. Oraya geleceğiz. İşte gazete. İki tane gidiyor. Biz Beşiktaş oynamıyoruz. Ben öyle kızım, içim yanıyor. Kızgınlığım yok. Onu sadece ben mi söyledim?
Biz sizin kitabınızı okuduk.
Faruk Paşa Hazretlerine, ben de başka kitaplardan çıkartıyorum bunları. Faruk Paşa Hazretlerine, Hava Kuvvetleri Komutanımıza arz ediyorum. Sadece Kur'an okumasın. Bu kitapları da okusun. Cahiliye ve İslam'da ehli kitap.
Ehli kitap.
Bakın iyi bir kitap. İlahiyat Fakültesi hocası. Herkese tavsiye ediyorum bunu.
Ali Osman Ateş'in.
Ali Osman bakın ne diyor. Bunları senin bu sorun olmadan önce hazırladım. Uğur Mumcu dostumuz olsaydı böyle durumlarda ne hoş söylerdi. Gel gel televizyona çıkalım diye. Şu Şerif Mardin bir çıksın televizyona karşımıza, anlatsın bunları.
Şu da anlatsın.
Kemal Karpat mı?
O da anlatsın. Paşalar şu kitabı da görsünler. İki tane üniversite hocasının Osmanlı'yı anlatıyorlar. Her satırında bir Bediüzzaman Said-i Nursi'ye atıf var. Kur'an'a yok. Bunu geleceğim tarikatları sorduğunuz zaman.
Sordum hocam, gelelim zaten oraya.
Geleceğiz bunlara.
Evet.
İslam'la tarikatları yan yana getiremezsiniz. Bunun felsefi temellerini anlatacağım.
Buyurun.
Hem Kemal Karpat hem Şerif Mardin tarikatları bilmiyorlar. Tarikatların özü şudur. O soruyu unutmayın. Kitaplar felsefi anlamda Kur'an, Tevrat agnostiktir. Bilinemezdir felsefi anlamda. Kur'an'a inanan Tanrı'yı göremez, bilemez. Belki peygamberler, belki Musa, onlar bile göremez. Tarikatların hepsi sufizm, mistizm, gnostiktir. Tanrı'yı bilirler. Meşhur nefesteki Ali'yi gördüm Ali, o bizim bildiğimiz Ali Hazretleri değildir peygamber. O Allah'tır.
Tanrı'dır, evet.
Onun yerine geçerler. Bütün tarikatlara göre temel kitaplardaki sözleri herkes anlayamaz. Bunların semboliktir. Ancak bir gösterecek olan insan vardır. Onun için Faruk Paşa Hazretlerinden rica ediyorum, emekli olursa buyursunlar. Konuşalım bunları.
İzleyicilerimiz için hatırlatalım. Faruk Cömert'ten bahsediyorsunuz. Hava Kuvvetleri Komutanı.
Tabii, evet, evet, evet. <clears throat> Kur'an'ı kimse okumuyor.
Orgeneral.
Artık onları tarikatların kitaplarını okurlar. Bakın, burada bakın. Sadece Bediüzzaman'a atıf vardır. Burada bakın, sadece Nakşibendilere vardır. Burada bakın, sadece Said-i Kürdi'ye vardır. Ve yavaş yavaş İslam şirk kabul etmez. Allah'a ortak kabul etmez. Bütün tarikatlar Allah'a ortak kabul ederler. Herkes unuttu. Bitmiş bu basın. İlker Paşa'nın konuşmalarında en önemli nokta buydu. Ona çattı, buna çattı. Kafalar küçülmüş. Sadece tatmayla. İlker Paşa Hazretleri çok önemli noktalara işaret etti dersinde. Tarikatlar dedi. Yener Paşa Hazretleri çok önemli bir noktaya yaptı. Ezanın Türkçeleştirmesi dedi. Şimdi yüksek komutanlar Kemalist döneme doğru bir dönüş konuşması yapıyorlar. Ciddi işlere başladılar ilk defa. Öbür noktaya geldiğimizde vaktimiz...
Evet var hocam, var, buyurun.
Bakın, bakın.
İlahiyat Fakültesinde doktora tezi, Cahiliye ve Ehli Kitap. Bunları okusunlar.
Örf ve Adetleri.
Evet.
Doçent Doktor Ali Osman Ateş'in kitabı.
Evet, babası da ilahiyatçı, kendisi de öyle. Bakın. Tam sözcüklerde Kitab-ı Mukaddes'te hak kelimesinin, yani Tevrat'ta kullanılması dikkat çekicidir. Bu kelime Kitab-ı Mukaddes'in Türkçe tercümelerinde bayram olarak çevrilir. Tevrat'ta hacın Yahudilere farz kılındığını düşünecek satırlar yer almaktadır. Yılda 3 kere bana hak yapacaksınız. Bütün organlara. Festival. Ege kelimesi hak diyor. O bizde H düşer, Age. Ben onları İbrani'den. İbranim kuvvetli değil. Unutuyorum, çıkarttım. Ege kelimesi festival demektir, hac demektir. Hacı demektir Türkiye'deki Ege. Burada Mazhar Alanson'un bütün bir lafları imanlı bir, ben öyle bir şey söylemiyorum ama bu laflar her Yahudinin söyleyeceği laflardır. Sakın öyle bir şey söylemiyorum. Orası festivaldir. Ne diyor? Öyle mi?
Festival demiyor da ona yakın bir laf ediyor hocam orada.
Olur mu canım? Kan festivali.
Evet.
Ha.
Ha, kan festivali gibi diyor. Evet.
Ha, o da festival. Haç kelimesinin, Ege kelimesinin, hak kelimesinin burada da yazıldığı gibi tam karşılığı festivaldir, bayramdır. Demek ki haç cahiliye devrinde vardı. Paşalar da biraz okusunlar. İyi insanları, bilen insanları, böyle kazip şöhretleri değil, bilen insanları akademiye getirsinler. Eğer bir insan İmam Hatip Lisesi'nde okuduktan sonra Picasso'ya rahmet okuyorsa ben İslam bilgisinden kuşku duyarım. Şimdi irtica demeyelim, aşırılık diyelim. İrticayı da bildiğinden kuşku duyuyorum. İrtica çok basit bir sözcüktür. Geriye dönüş demektir. Geriye dönüş demektir. Mürteci, irtica yapana mürtecidir.
Evet, mürteci deniyor.
Geriye dönmek isteklisi. Fransızcadan reaksiyoner karşılığı. Ben ne dedim sizinle daha önceki mülakatlarımda?
Evet. Reaksiyonerler Avrupa'da.
Artık niye reaksiyoner diyor aydınlara? Ha, bunlar öyledir. Geriye dönmek. Böyle bir gazetemiz var, Milliyet. Utandım. Bir kısmı arkadaşım. Hepimiz Elif Şafakçıyız. Elif Şafak'ız.
Evet hocam, ona da gelecektim son bölümde.
Ha, daha şeydeyiz. Elif Şafakçıyız. Kim Elif Şafakçıysa o bir yeni mürtecidir. İlkesizliktir. Boşuna söylemiyorum cahiliyeye. Türkiye'de artık İslam yoktur. Putperestlik vardır. Borsa bir puttur. Avrupa Birliği bir puttur.
İstikrar bir puttur. Onlara tapacaksınız. Elif Şafak bir puttur. Kim? Put nedir? Tabanı olmayandır. Sigara kağıdı ne olduğunu bilemezsiniz. Fetiş gibidir. Kim bu Elif Şafak? Bir söz mü söyledi? Bir yazı mı yazdı?
Hocam o zaten hiç tartışılmıyor.
Ha.
Elif Şafak'ın yazdıklarının içeriği tartışılmıyor.
Kimdir bu memlekette put fabrikatörü? Biliyor musun?
Kim hocam?
Aydın Doğan dostumuz <laughs> put var. Devamlı imal ediyor. O bitiyor onu. Ben de burada bak. Ben bunu ilk defa söylemiyorum. Putları yıkıyorum. Ben yıkıyorum. Aydın Doğan imal ediyor. Fabrikası var. Hiçbir tabanları yok bunların. Ne yaptı? Eski solcuların hepsi yeni mürteciler. Utanın. Yargıyı bıraktınız. İki tane adam mahkemeye oldu. Bastırıyorlar, bastırıyorlar. Zavallı yargıçlar da beraat ediyor. Alkışlar mahkeme olmuş. Puttur.
Avrupa Birliği'nde inanılmaz ilgisi vardı hocam. Yani Elif Şafak davası diye.
Hiçbir şey yoktur. Ha, her toplumda olur. Her toplumda böyle yasalar olur. Bir arkadaşlarımla Sabri, İlhan bir şey araştırmaya Girit'e gidecektik. Bana yine pasaport vermediler. Fethullahçılar orada hakimler.
Neden vermediler hocam?
37 tane tutuklama kararı koymuşlar şu anda.
Halen mi?
Evet, evet, yeni. Şey gibi, hani bazı rakı içerler var ya, rakı bitince su koyuyorlar. Böyle ben ne zaman şey yapıyorum, 37 tane. Her birine 4 yıl ceza veriyorlardı bana. 5 yıl alsak 100 küsürse bunların birkaçını verdiler. Neredeydiniz? Siz misiniz? Putperest bunlar. Bir söz mü söylemiş? Bir roman mı yazmış? Adını söyleyebildiğinden emin değilim. Bir tek şunu öğrendik. Kızı olmuş Zelda. Zelda, evet, bir romandan almış.
Kızının adını Zelda koydu, evet.
Biz o romanları bilmeyiz. Cengiz Akıncı'nın bir romanı vardır. Ne adı?
Şey diyorsunuz, Siyon Türk Zelda.
Evet.
Cengiz Özakıncı yalnız.
Özakıncı'nın.
Evet.
Özü çok yazdığım için unuttum. Cengiz Özakıncı'nın Zelda.
Ziyon Türk Zelda.
Aydın Doğan dostuma haber vereyim. Zelda'yı dünyanın her yerinde sadece eşkenazlar çocuklarına koyarlar. Ben Beşiktaş oynayamıyorum. Bunları araştırıyorum, buluyorum. Sadece Alman Yahudileri Zelda adını kullanır. Putperest bunlar. Sıkılmıyorlar. Ha, buraya geldiğiniz zaman,
Tekrar tarikatları bir toparlayalım isterseniz hocam.
tarikatlara geldiğinizde bakın burada listeleri var tarikatlarda.
Burada hem İslam'da sonra bazı yorumlarla mantığı, rasyonalizmi içine almaya çalıştı. Tarikatlarda, sufilikte bu yoktur. Akıl yoluyla gerçeğe gidilmez. Doğru yanarak, Tanrı'nın önünde yanarak bulunur. Sevgiyle bulunur. Ve hepsi, hiç kimse bunu şey yapmasınlar. Osmanlılık'ın son zamanıyla bizim aramızda bir şey vardır. Şemsettin Günaltay daha 1900'lerde tarikatlara karşı mücadele açtı.
1940'larda.
Hayır, 1900'lerin başında, Cumhuriyet'ten önce ve Yakup Kadri'nin tarikatlara karşı olan Nur Baba romanı Cumhuriyet'ten önce yazılmıştır.
Tabii. 20.
Miskin yatağı denir. Bozulurlar. O gün orada Şerif Mardin tehdit etti. Bu böyledir. Bu karısı boşuyor tarikatlara. Zaten saklamıyor ki, Özbekler tarikatındandır. Bunlar.
Özbekler Tekkesi Şeyh'inin torunu hocam.
Evet, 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 evet.
Ali Taran, ünlü reklamcı.
Bir yandan da Ertegün'ün akrabasıdır.
Kardeş çocuğu.
Evet, evet, evet.
Kardeş torunu.
Size resim göstereyim. Arada bir tercüme var. Tercüme var. Herhalde Mika İbrani konuşuyor. Türkçe bilmez. Ertegün'ün karısıdır. Yahudidir. Kimse kimseye şey yapmasınlar. Biz ne Yahudilere karşıyız ne bir şey. Ama Ertegünler İbrani asıllıdır. Onun için İsrail'le bizim aramızda New York'ta budur. Yeni kitaplarımda bunları da göreceğiz. Demek ki tarikatların hepsi hem şeyh düzeninde hem mürit düzeninde sadece Türk Müslümanlar değildir. Bunun ayrıntılarına girmiyoruz. Beni ne ispat ediyor? İşte bu. İşte bu. Bu sözler tevratik sözlerdir. Ben öyledir. Hayır, öyle bir şey söylemiyorum. Suden Hanım'ın tarikatı olduğunu söylüyorum.
Biricik Sudan.
Evet. Suden ve Suda'da tek karşılığı Musa'dır. Çok basit. Benim ispatlarımın hepsi çok basittir. Suyun üstündedir. Sudan üstündedir. Ve Musa Hazretlerinin adı da İbrani değildir. Kıpticedir. Eski Mısır'ın. Suda demektir, suyun üstünde kaldığı için. Suden adı da oradan gelir.
Kızıldeniz'de yürüdüğü için.
Adı için. Demek ki bu böyledir. Bu açık. Biz kör değiliz. Beşiktaş'ta oynamıyoruz. Karamürsel sepeti de değiliz. Bunların ne olduğunu biliyoruz. Burada bu kadar açık. Bu kadar tarikatların, bu tarikatların çoğunun İslam'la hiçbir ilgisi yoktur. Türkiye'deki tarikatların bir kısmı Said-i Nursi ki adı Said-i Kürdi'dir. Nakşibendileri söyledi. Benim bilgilerime göre, benim okuduklarımı, pek çok doktora okudum Fransa'da. Mevlana Halid getirdi onu. Halidi derler. Mevlana lafını da çok uzun zannetmesinler. Farisi bir laftır. Arabi harflerle vav yazılır. Ya biz onu U okuruz ya vav okuruz, V okuruz. Biz Mevlana deriz. Mevla deriz. Usta demektir. Usta demektir. Na Farisi'de bizim demektir. Mevlana üstadımız demektir. Mevlana Halid getirdi bunu buraya. Hindistan'dan Nakşibendi. O gün Şerif Mardin de söyledi. Ama Mevlana Halid'in kim olduğunu söylemedi.
Hocam süremiz çok azalıyor. Son olarak ben de madem o programa çok konuştuk, Can Dündar'ın Şerif Mardin'e sorduğu gibi bir soruyla bitireyim. Peki tarikatlara karşı ne yapmalı? Çok kısaca özetleyebilir misiniz?
Ha! Ne güzel soru. Ey Kemalistler! Silkinin kendinize gelin. Kemalist dönemde tarikatlar kapatılmadı. Kapatılır gibi yaptı. Özbekler tarikatı kapatılmadı. Mevlevi tarikatı kapatılmadı. Nakşibendiler kapatılmadı. Tarikatlar bugün partidir her biri. Bunun dinle alakası yoktur. Tıpkı İlker Paşa Hazretlerinin söylediği yoldan gitmek gerekir. İslam'ı kurtarmak için. Yoksuldan yana olmayan, ahlak düşüklüğünden karşı olmayan, Türkiye topraklarını savunmayan, hep satacağım diyen insanlar olduğu müddetçe din adına çıkarlarsa o din kaybolur. Dini bütünlerin onu yapması lazım. Ahlakı savunuyorsanız da Hülya Avşar bu ülkede dolaştığı müddetçe bu ülkede ahlak kalmaz. İslam'a dönecekseniz tarikatlardan kurtulacaksınız. İşiniz öyle şey değil. Ve bütün size söyledim. Bu üniversitede aydınların hepsini, yüksek komutanlar kendilerinde görsünler. Aydınların hepsini attılar. Bunların hepsi üniversite profesörüdür. Üniversiteleri tarikatlara bıraktılar. Üniversiteleri Said Nursi'cilere bıraktılar. Üniversiteleri onun bir kolu olan Fethullah Hocacılara bıraktılar. Üniversiteleri Şerif Mardinlere bıraktılar. Üniversiteleri Kemal Karpatlara bıraktılar. Kitaplarını gösteriyorum. Bunlar Nakşibendi propagandasıdır.
Uğur Mumcu'yla ne kadar içim yanıyor. Böyle bağırdığım zaman içim yanıyor. İçim yandığı için. Uğur Mumcu olsaydı gelin gelin televizyonda tartışalım sizinle derdi. Ne yazık güzel insanlarımızı yok ettiler. Hepsi bu kadar.
Peki. Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Kalemler Kılıçlar'ın bu haftada sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Bilimden ve kitaptan ayrı kalmayın. Mutlu pazarlar efendim.
Yazlar çok güzel.